Arkadaşlar bakın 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 şibili dom dom. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz, ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün Şibili Domdom'u güvenlik kameralarıyla yakalayacağız. Evde güvenlik kameralarını yakalayacağız arkadaşlar. Şibili Domdom'u yakalayabilirsek tabii ki. Bence yakalayacağız arkadaşlar. Neyse neyse daha fazla spoiler vermeyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün, evet arkadaşlar yorumlara Şibili Dom Dom yazan herkese tabii ki de kocaman bir kalp atıyorum arkadaşlar. Yorumlara şibili dom dom yazmayı kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar, bu video artı on bin like bekliyorum ve yapabileceğinize inanıyorum. Eğer kanalıma abone olduysanız ve video like attıysanız, yorumlara da şibili dom dom yazdıysanız o zaman hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videoya başladık. İlk öncelikle bir şibili domdomu gördüğünüz gibi bir yakalayalım arkadaşlar. Yakaladıktan sonra ne yapıyoruz tabii ki? Şibili domdomu yakaladıktan sonra arkadaşlar böyle evde yakalayacağız arkadaşlar. Yani evde yakalayacağız. İlk öncelikle şibili domdomu gelin bakalım bir bahçede yakalayalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz şimdi şibili dom dom bahçede yürüyor arkadaşlar. Böyle kocaman bir yerde yürüyor. Şimdi bakın, evet şibili dom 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 yes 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 yakaladım seni. Şimdi seni evimde de yakalayacağım şibili dom dom. Bekle sen. Şibili dom dom benim evime gel. Arkadaşlar beni duyuyor mudur acaba? Eğer duyuyorsa gelir zaten. Neyse arkadaşlar bakın şimdi şibili domdomu görüyorsunuz. Şibili domdomu yakaladık. Şibili dom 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 yes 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 arkadaşlar şibili dom dom yes yes'i görüyorsunuz. Bakın yürüyor yürüyor bize doğru. Hey şibili dom dom, beni duyuyor musun? Benim evime gel. Arkadaşlar umarım bizi duyuyordur. Bakın şibili domdomu da gördüğünüz gibi şibili dom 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 yes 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 böyle göbeğini böyle kocaman bebeğin şibili dom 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 yapıyor arkadaşlar. Ben onu yapamıyorum tabii ki. Neden? Çünkü göbeğim yok arkadaşlar. Benim göbeğim olmadığı için şibili dom dom dansını yapamıyorum. Ama gördüğünüz gibi bakın şibili dom dom yes yes yes. Şimdi onun dansını yapıyor arkadaşlar. Evet şibili dom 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 yes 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 şibili dom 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 dom. Böyle karnımda böyle olsun arkadaşlar. Şibili dom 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 yes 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 yapacağız arkadaşlar. Evet bakın şimdi hala şibili dom dom yes yes yapıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hala şibili dom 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 yes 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 yapıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet bakalım biraz sonra ne yapacak bu şibili dom dom? Ha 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 şibili dom dom, bakalım biraz sonra ne yapacaksın? Umarım benim evime gelirsin ve seni güvenlik kameralarıyla yakalarım. Evet arkadaşlar bakın şimdi hala şibili dom dom yürüyor. Bakın arkadaşlar hala şibili dom dom yürüyor. Şibili dom dom nereye yürüyor acaba arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Şibili dom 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 yes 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 dans yaparak yürüyor arkadaşlar tabii ki. Umarım umarım buraya doğru yürüyordur. Galiba benim evime doğru yürüyor arkadaşlar. Bakın şimdi bakın gidiyor hala gidiyor hala gidiyor hala arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Gidiyor hala. Gidiyor. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bakın şibili domdomu yakaladık ve hala gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Yürüyor yürüyor yürüyor. Hem de dans yaparak şibili dom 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 yes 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 dans yaparak gördüğünüz gibi gidiyor şibili dom dom. Hey şibili dom dom.
Eve gel, eve gel, eve gel, benim evime gel. Arkadaşlar bakın böyle en altına kadar indik. Şibili Domdom'la bildiğiniz yüz yüze konuşacağız arkadaşlar. O kadar yakına indik yani. Evet bakın şimdi. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Evet hala yürüyor. Bu bu yürür. Bu daha yürür arkadaşlar. Yürüyor yürüyor ama biz birazdan ne yapacağız? Evdeki kameralara geçeceğiz arkadaşlar. Evdeki güvenlik kameralarına geçeceğiz. Güvenlik kameralarını izleyeceğiz. Bakın arkadaşlar bakın bakın görüyor musunuz? Aa yerden bir şey alıyor. Aa bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi güvenlik kameralarına geçeceğiz arkadaşlar ama bu bir yerden bir şey aldı. Ve yemek. Evet şibili dom dom. Sen neden bu kadar kilolusun diyorduk biz de. Böyle yemek yediğin için şibili dom dom. Böyle şey mi olur ya? Bu kadar yemek yememen lazım şibili dom dom. Anlıyor musun? Arkadaşlar bu şibili dom dom çok yemek yiyor. Bu kocaman da böyle kocaman da bir göbeği oluyor. Evet göbeği olunca da bakın görüyor musunuz arkadaşlar hala yemek yiyor. Bakın. Yemek yiyor arkadaşlar. Ben de acıktım arkadaşlar sanki ya. Bakın hala yemek yiyor. Bakın ya. Şibili dom dom yeter artık. Yeter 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 artık yeme arkadaşlar. Gelin şimdi güvenlik kameralarına geçeceğiz. Ama biraz bekliyoruz. Çok az kaldı. Şimdi yakalıyoruz ve bunun artık bizim evimize gelmesini söylüyoruz. Şibili dom dom artık bizim evimize gel. El sallıyor arkadaşlar. Bay bay böyle yapıyor bakın. Böyle yapıyor. Ha ha. Şibili dom dom böyle yaptı arkadaşlar. Hu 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 böyle yaptı bakın gördüğünüz gibi. Şibili dom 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 yes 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 yes. Şibili dom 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 yes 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 yes. Şibili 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 böyle yapıyor arkadaşlar bakın böyle böyle yapıyor. Evet şibili dom dom. Evet ben yemek yemeyeceğim şibili dom dom. Evet arkadaşlar bakın bakın böyle böyle hareketler yapıyor bakın böyle yapıyor arkadaşlar böyle yaptı şimdi de lan böyle yapıyor. Sonra da göbeğini tuttu arkadaşlar böyle böyle hareketler yapıyor. Ya şibili dom dom sen ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar şöyle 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 hareketler yapıyor arkadaşlar. Ya şibili dom dom sen nasıl hareketler yapıyorsun? Böyle yapıyor arkadaşlar, ne yapıyor? Böyle yapıyor galiba. Şibili dom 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 yes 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 şibili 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 w w. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bakın şimdi hala oynuyor. Bu şibili dom dom, şibili dom dom dansı yapmadan hayatta duramıyor arkadaşlar. Bakın bu şibili dom dom dansı yapmadan yerinde duramıyor arkadaşlar. Bakın bakın ne yapıyor arkadaşlar. Bakın böyle böyle yapıyor. Evet evet şibili dom dom ben de sana böyle yapıyorum. Yes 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 şibili şibili dom dom dom. Evet arkadaşlar bakın hala böyle yapıyor bize ya. Tamam şibili dom dom anladık, sen böyle yapıyorsun. Biz de sana böyle yapıyoruz. Bakın böyle yapıyor şimdi de. Evet yürüyor ama nasıl yürüyor arkadaşlar? Bakın böyle yürüyor. Jibili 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 dom dom dom. Çünkü çok kilolu arkadaşlar. O yüzden jibili jibili dom dom.
Böyle arkadaşlar sesini bile çıkaramıyor bence. Çünkü çok kilolu bir şibili dom dom. Ya şibili dom dom ya. Bakın arkadaşlar dans yapıyor hala. Şibili dom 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 yes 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 yes. Şibili dom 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 dansı yapıyor arkadaşlar. Bu şibili dom dom arkadaşlar arkadaşlar. Bu şibili dom dom şimdi evin içinde yakalayacağız ama biraz beklememiz gerekmiyor. Şimdi arkadaşlar evin içinde kamera kurduk. Şimdi kameraya geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası arkadaşlar merdivenlerin olduğu yer. Şimdi şibili domdomu eğer bizim evimize gelirse güvenlik kameralarıyla onu yakalayacağız arkadaşlar. Bakın burada bekliyoruz birazcık. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Burada bekliyoruz birazcık. Evet. Evet arkadaşlar şimdi geçtik, diğer kameraya geçtik. Bakın gördüğünüz gibi böyle evin tam böyle e, merdivenle asansörün olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Şu anda bakalım buradan gelirse burada olur mantıken ama burada da kimse yok arkadaşlar. Gör, diğer kameraya geçtik. Evet arkadaşlar bakın şimdi asansörün olduğu yerdeyiz ama burada da kimse yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kimse yok burada. İzliyoruz şu anda ama kimse yok arkadaşlar. Gözükmüyor. Evet bakın. Bekliyoruz arkadaşlar ama burada kimse gözükmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama orada asansör böyle yukarı çıkıyor diyor. Ay ya, acaba arkadaşlar şibili dom dom burada mı? Arkadaşlar ama şu an şibili dom dom gözükmüyor ya. Diğer kameraya geçtik. Evet evin içindeki direkt girişteki yere koydum arkadaşlar bu kamerayı. Bakın görüyorsunuz zaten burada da bir riski gözükmüyor arkadaşlar. Mantıken zaten ilk geldiği zaman merdivenlerin veya asansörün orada olur. Gördüğünüz gibi diye. Aa, aa koridorda işte. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şibili domdomu. Aa, güvenlik kamerasına yakalandı şibili dom dom. Arkadaşlar gördünüz mü? Şibili dom dom oradaydı işte. Buradaydı. Bu güvenlik kamerası. Diğer kameraya geçti. Bakın arkadaşlar kapı da açık. Kapı nasıl açıldı? Şibili dom dom bizim kapımızı açmış arkadaşlar. İnanamıyorum. Bizim kapımızı açmış şibili dom dom. Arkadaşlar şimdi dom dom kapımızı şimdi bakın arkadaşlar salondayız ve salonda gördüğünüz gibi hiç kimse gözükmüyor arkadaşlar ama biraz önce şimdi dom dom evimizin içine girmişti. Şu an burada bir yerde olmalı arkadaşlar. Ben gerçekten çok korkmaya başladım. Umarım benim olduğum odaya girmez. Arkadaşlar bakın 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 şibili dom dom dans yapıyor işte burada. Şibili domdomu görüyor musunuz arkadaşlar? İşte burada bakın. Şibili dom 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 yes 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 şibili dom dom arkadaşlar bakın gördünüz mü? Şibili dom dom dans yaptı bildiğiniz. Ne yapacağız bilmiyoruz arkadaşlar. Evin içinde şibili dom dom olabilir gerçekten. Bakın arkadaşlar şimdi bir daha binanın oradaki yani merdivenlerin oradaki burada da yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki tane kameraya baktık, ikisinde de yok şu anda ama evin içinde biraz önceki gibi gördük. Şimdi asansörün oradayız arkadaşlar. Asansörün orada da yok. Burada da yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evin içindeki şu an kapı kapalı arkadaşlar ama biraz önce açıktı gerçekten. Siz de gördünüz zaten. Geri sarıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz önce kapı açıktı ama şu anda kapalı, gitmiş olmalı arkadaşlar. Yani gitmiş de olabilir, gitmemiş de olabilir. Şu anda gördüğünüz gibi aradayız arkadaşlar. Yani koridordayız. Koridorda biraz önce arkadaşlar Şibili Domdom burada görmüştük. Ama şu anda gördüğünüz gibi burada yok arkadaşlar Şibili Domdom gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi şimdi salondayız arkadaşlar. Burada şimdi salonda da yok gördüğünüz gibi. Evet, şimdi güvenlik kameralarının hepsini geziyoruz. Çünkü şibili dom dom hala evde olabilir. Bakalım. Aa, gene burada. Arkadaşlar bakın gene burada. Ya, koridorda işte şibili dom dom arkadaşlar, görüyor musunuz? Şibili dom dom dans yapıyor. Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar bu hala koridorda. Bakın nereden girdi bu ya? Bakın hala merdivenlerin oradayız şu anda. Burada yok. Evin içinde arkadaşlar hala. Bu şibili dom dom ne zaman gidecek ya evden? Şibili dom dom evimden git hemen. Arkadaşlar şimdi benim sesimi duyup da benim yanıma gelmesin ya arkadaşlar, bakın şimdi. Ee, şimdi bakın arkadaşlar, şimdi merdivenlerin oradayız ama şu anda şibili domdomu görmüyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da şibili dom dom yok. Hani neredesin şibili dom dom? Neredesin şibili dom dom? Gittin mi acaba? Hala evimde misin arkadaşlar? Hala evimdeyse tehlike büyük. Neden? Çünkü şibili dom dom hala evimdeyse ben çok korkarım. Şimdi de asansörün olduğu yerdeyiz. Asansörün kapısı hiç açılmadı zaten. Şimdi evin olduğu yerdeyiz. Şu bu evin kapısından, evden değil de bacadan mı giriyor acaba? Bu bacaya sığmaz ki arkadaşlar şibili dom dom. Neyse arkadaşlar bakın şimdi burada kapı açık değil. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi koridorda burada görmüştük arkadaşlar. Hep burada görüyoruz. Hep burada görüyoruz ama burada yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada yok şu anda. Evet, gitmiş olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gitmiş olmalı bence. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz önce zaten herkesi gördük. Yani her yerde gördük, koridorda falan gördük arkadaşlar. Her tarafa baktık ve şibili domdomu güvenlik kameralarıyla evin içinde yakaladık arkadaşlar. Ama sonrasında hepsini kontrol ettik ve gitmişti evimizden. Yani evimize geldi, güvenlik kameralarıyla şibili domdomu yakaladık ve gitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla şibili dom dom videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmayın. Bu arada şuralarda çıkan videoları da kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.